Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Bolu Kartalkaya'da çıkan otel yangınında büyük bir kahramanlık örneği sergileyerek çok sayıda kişinin kurtulmasına yardımcı olan Ankara Üniversitesi emekli tenis antrenörü Fatih Güller'le bir araya geldi. Rektör yardımcılarımız ve genel sekreterimizin katılımıyla gerçekleşen haftalık değerlendirme toplantısı öncesinde yapılan görüşmede o gece çarşafları birbirine bağlayarak 11 kişiyi otelden çıkarmayı başaran Fatih Güller yaşadıklarını anlatırken o anları adeta tekrar yaşadı. Kaldıkları odanın 12 katlı otelin 10. katında olduğunu, yangını fark ettiklerinde 8. kata kadar inmeyi başardıklarını ifade eden Güller, daha fazla ilerleyemeyince çarşafları birbirine bağlayıp önce çocukları, sonra kadınları aşağıya sarkıttıklarını, daha sonra kendilerinin aynı yöntemle aşağı indiklerini söyledi. Yeğenini indirdikleri sırada çarşafın koptuğunu ifade eden Güller, yeğeninin tedavisinin hastanede devam ettiğini anlattı. Rektör Ünüvar da Ankara Üniversitesi Afet Yönetimi Uygulama ve Araştırma Merkezi ile deprem, sel, yangın gibi afet durumlarında yapılması gerekenlerin ele alındığı bir çalışma içinde olduklarını belirtirken, yangın anında sakin kalarak pek çok kişinin hayatını kurtaran Fatih Güller'e yıllarca antrenörlük yaptığı Ankara Üniversitesi adına plaket takdim etti. Ünüvar böylesine elim bir hadisenin tekrar yaşanmaması temennisinde bulundu.